Selamun aleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. 81 il 81 fidan diyerek çıktığımız macera devam ediyor. Neredeyiz abi? İlyas Bey sahillerindeyiz. Buraya dün akşamüstü ikindi vakti gelmiştik. Pek iç açıcı bir yer olmasa da yerine çadırı kurdum. Saat şimdi 10'u çeyrek geçiyor. Biraz geç kalktım. Yorulmuştum. Burada bir gün daha durmak istemiyorum açıkçası. Deniz dalgalı, girilmiyor. Dün gece yine öyle kaşık maşık uğraştım biraz. Ateş yaktım. Şimdi birazdan çadırı toparlayıp gideceğim abi. Burada kalmak için gidip su doldurmak lazım ya karşı mekanlardan falan. Üşeniyorum yani. Biraz daha gideyim, yol alayım. Önümüzde bir köy daha var. Belki oralarda kamp atarım ama bugün fazla yürümem, zaten geç oldu. Velhasıl haydi toparlanıp gidelim. Toparlandık. Gidiyoruz abi. İlyas Bey sahilinden. Hava çok rüzgarlı. Şöyle kestirim bir yol var şurada. Ana yola tekrar bağlanan. Oradan gideceğim. Geldiğim yer bu taraftı. Ben şöyle gideceğim abi. 2,5-3 kilometre sonra Belyaka köyüne varırız. Orada kahvaltı yaparız. Aşağıdaydık. İlyas Bey sahilinde. Şöyle aradan evlerin arasından bir yol buldum. Çıktım abi, bir bayağıdır da rampadan geliyoruz. Köyün içine tekrar uğramadım. Aslında ihtiyaçlarım vardı ama uğrarsam vakit kaybı olacak. 2,5 kilometre sonra ki köye gidelim. Orada da bir küçük bakkal var demişlerdi. Orada kahvaltı yaparız bakalım. Hadi gidelim ya nasip. Yine cıvıl cıvıl kuş sesleri, deniz manzarası ve yol devam ediyor. Köye gelmek üzereyiz. Belyaka gelmişiz. Suyum bitti. Çok az bir şey kaldı, onu içtim. Şuralarda bir su kaynağı var ama tepeden geliyor herhalde. Çeşme falan yok. Çeşme akıntısı zannettim. Herhalde şu rampayı da çıktıktan sonra köy camisi falan görünüyor. Yani haritada camisi, bakkalı, bir çarşısı var gibi, bakalım. Hadi gidelim abi. Hep yorgunuz. Yorgunluk hiç bitmiyor. Her gün yürüyoruz, her gün yoruluyoruz. Tam dinlenmeden tekrar yürüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Dostlar, Belyaka köyüne geldik. Camisinde bir su içelim abi. Kahvanesi varsa bir çay içelim. Sonra ileriye doğru yol planlaması yapalım. Hadi gidelim. Evet, kahvesi, camisi, bakkalı. Hepsi bir yerde. Böyle köyleri seviyorum abi. Belyaka köyü camisi. Kahvehane boş. Market yok. Kahvede belki bir şeyler satıyordur. Hadi bir oturalım bakalım. Selamünaleyküm. Dostlar, Belyaka köyünde kahveci İsmail abimizle sohbet ettik. Eyvallah, sağ olsun bize yardımcı oldu. Şimdi yol tarifini de aldık, gidiyoruz. Eyvallah İsmail abi. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı yolculuklar sana.
Allah'a emanet ol. Dostlar, şu kameranın camını bir silelim abi. Evet. Köyde kahvede az oturdum. Bisküvi misküvi de satıyormuş. Aldım, atıştırdım. Bir tane de ekmek aldım, çantaya bağladım abi. 10 kilometre kaldı. Doğanyurt ilçesine, küçük bir ilçe. Oraya varır mıyım bilmiyorum. Hava da kapalı. Dün de yorgunuz. Bilmiyoruz bakalım. Yolda bir çeşme var. Oturursun orada. Güzel suyu demişti ama. Burası mı acaba? Ali Kaptan Mahallesi dinlenme tesisleri diye bir adamın biri buraya kulübe yapmış. Burası değildir herhalde. Bir bakalım bakalım. Dostlar, burası değilmiş. Burası da böyle misafirhane gibi biri yapmış. Vakit çok erken ya. Saat daha 12.30 falan. Böyle bir kulübede kalasım var ama. İnşallah bir daha denk gelir. Abi, yol kenarlarındaki mescitler falan iyi oluyor. Artık nasıl anlatayım? Bu yolculukta çadır kurup kaldırmaktan bıktım diyebilirim. Yani artık bir periyodik hale geldi. Kur, yat, kalk, yürü, kur, yat, kalk, yürü. Her gün aynı, her gün aynı. O yüzden Çantayı dağıt, tekrar topla. Üşeniyorum yani. Böyle kalacak. Yaz da geldi ya şimdi. Üstü kapalı bir yer olsa çadırı hiç açmam. Uyku tulumuyla yatarım. Burası fena değilmiş ama köyün dibinde ve daha yeni kalktık abi. Gerek yok. Az daha gidelim. Ya bir köyde ya bakarsın yol güzelse Doğan Yurt'a kadar gideriz. Buranın köylerinin neşesi yok. Daha doğrusu insan yok abi. 3-5 emekli. Yazın biraz kalabalık oluyor. Sahil kenarı tabii normal. Dedim ya daha önce de hep dışarıda çalışıp emekli olmuş gelmiş. Çok muhabbet etmeyen. Öyle kahvede pinekleyen insanlar var. Onlar da tek tük. Yazlık mahalle haline gelmiş yani. Öyle aktif bir köy hayatının olduğu bir köy değil buralar. Neyse. Az daha gidelim bakalım. Dostlar, burada bir aile bulduk. Babası, anası, yavruları. Şu yavru çok güzelmiş. Bisküvim vardı, biraz verdim ama fazlası yok, kusura bakmasınlar. Bizim yoldaştan da uyuz oluyorlar. Haydi biz gidelim. Hepinize nasıl yetsin? Anası zaten kaptı. Şu yavrular farklı, o farklı. İlginç. Tamam, hırlama hadi. Bu yavruların annesi buymuş meğer. O çeşmeyi de buldum abi. Herhalde budur. Suyumuzu dolduralım da pek fazla oturulacak bir yer değil abi. Elleme, hayır. Çöp içinde. Mama dökmüşler buraya bak. Mamanız var işte, daha ne istiyorsunuz? Hadi bakalım dostlar. Köpeklerle burada takılmayalım fazla.
Evet abi, devam ediyor yol. O çeşme dedikleri yer oturulacak bir yer değilmiş. Pis bir çeşmeydi. Yosunlar kaplamış. Su doldurmak bile zordu yani. Oradan bir şişe ne olur ne olmaz diye aldım. Bir daha çeşme denk gelirse otururuz. Denk gelmezse karşıya doğru gidiyoruz abi. 7 kilometreden biraz fazla kalmış Doğanyurt'a. Muhtemelen şu tepede, tepenin arkası, vericilerin arka tarafı. Arkadaki vadi. Şöyle ileride bir şeyler görüyorum. Baraka gibi. Orası ne? Varsa bir çeşme dinleniriz orada da. Yavaş yavaş gidiyoruz abi. Her köşede başka bir manzara. Yoldaş motor soğutuyor Rolanti'de. Abi <laughs> yoldaş yorulduğu zaman hemen <laughs> yolun gölge tarafına geçiyor. Oturuyor. Ben yürümeye devam ediyorum. Bana böyle bakıyor. Değişik değişik. Nereye gidiyorsun, az şurada oturalım dercesine. Ben de artık normalde şöyle az ileride çeşme falan bulurum, başında otururum, biraz daha uzun otururuz diye düşünüyordum ama. Çöktük böyle yol kenarına abi. Az dinlenelim. Bir de nerede o? Sodam vardı. O da ısınmış, unuttuk onu. Çantanın arkasına bağladık. İyice ısınmadan onu tüketeyim. Sonra ileride bir daha otururuz abi. Zaten fazla kalmamıştır. Bir 5-6 kilometre kaldı herhalde. Dostlar, yol devam ediyor. Kısa bir mola. Daha doğrusu yoldaşı dinlendirdik diyelim. Abi efsane manzaralar. Yine tekrara düşüyoruz biraz ama her yerin ayrı bir güzelliği var. Şimdi Taşlıpınar köyünün sınırlarına giriyoruz abi. Sanırım haritaya göre köy biraz yoldan yukarıda ama yol üstünde bir mekanı falan varsa, kahvesi falan, bir mola da orada veririz diye düşünüyoruz. 5,5 kilometre gelmiş Doğanyurt ilçesine. İlçe dediğim böyle kasabadan bozma bir ilçe gibi görünüyor haritada. Çok küçük yerleşim alanı. Küçük gözünü görüküyor.
Neyse. Bakalım ya nasip. Belki ondan önce daha güzel bir yer bulurum, kamp atarım. Hiç belli olmaz abi. Seyyahın işi yolda belli olur. Haydi gidelim abi. Köyün evleri ufak ufak göründü abi. Köy buradan böyle yukarı gidiyor herhalde. Bakın eski evin haline bakın. Yıkılmak üzere, yıkılmış bile. Eski evler hiç korunmuyor abi burada. Yerine yenisi yapılıyor hep. Betonarme evler yapılıyor. İnsanlar şehirde çalışıp buraya ev yapıyorlar. Bostanlarda soğan ve marul. Köy dediğim gibi camisi yukarıda görünüyor abi. Yolda tek tük ev olsa da tam emin değilim ama bir mekan yok galiba. Bakalım. Bak bu da yarı ahşap, sonradan tuğlayla desteklenmiş. Üzeri ahşapla örtülmüş bir eski ev o da. O da göçmek üzere. Yanına yenisi yapılıyor. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nereden böyle?
Ben uzun yoldan gelirim. Gezginim. Manisa'dan gelirim.
Manisa'dan mı gelirsin sen?
Evet, yürüyerek Türkiye turu yaparım.
Yapma ya. Aferin sana ya.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ya aferin sana ya.
Sizin köyün manzaralarını çekiyordum.
Çok güzel. Çek.
Hatıra niyetine.
Çek, çek.
Eski evler hep harabe olmuş.
Evet.
Yerlerine yenisini yapmışsınız.
Evet, evet. Yenisini yaptık.
Eskilerini de korusaydınız ya. Çok güzeldi onlar.
Eskileri de şöyle yani bir babanın 4 tane oğlu var, 5 tane oğlu var.
Kim yapacak?
Taksim edemiyorlar. Edemeyince de bu sefer ne oluyor? O öyle kalıyor. Başka yere ev yapıyorlar.
Doğru söylüyorum. Bak şurada bir tane kalmış gördüm.
Ha, yukarıda var orada.
Bu böyle olmuş.
Evet, bu var. Aradaki o iyi, oturuluyor yani. Bunda oturulmaz belki de.
İsim neydi abi?
Benim Mustafa Sarul.
Mustafa abim. Çok memnun oldum. Ben de Ömer. Namı değer Seyyah Ömer.
Ha, Seyyar Ömer.
Gezginim. Böyle işte internette videolar paylaşarak Türkiye turu yapıyorum.
Tamam, bizim de resmimizi çek, at internete.
Aldım aldım. Kayıtta.
Ha, kayıtta değil mi?
İyi, oradan bir el salla.
Tamam.
Haydi bakalım, Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Haydi kolay gele.
Tamam. Benim evi de çek adamı. Mustafa abinin evi de adamı.
Çektim çektim.
Tamam mı? İnternete at.
Evet, tamam. Mustafa abinin evi.
He.
Attım. Sen şimdi internete Seyyah Ömer diye yazdın mı bir 10 gün sonra buraları seyredersin.
Tamam.
Haydi Allah'a emanet.
Seyyar Ömer değil mi?
Seyyah, seyyah. Evet.
Seyyar Ömer, tamam.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol.
Evet abi. Arada böyle kamera açıkken de muhabbetler denk geliyor. Onlarcasından biri kameraya yansıyabiliyor abi. Neyse, video çok uzun oldu. Hadi gidelim. Bir çeşme bulduk, dinleniyoruz. Saçı başı bir yıkayalım. Bir kendimize gelelim abi. Moladan yeni kalktık. Dediğim gibi köy üstümüzde kalıyor abi. Yol alttan gidiyor. Doğanyurt'a doğru 5 kilometre falan var işte. Gidelim bakalım. İlçe merkezinde güzel sahil var diyorlar. Belki orada kalırız. Kirazlar da güzelmiş ha ama yukarıda. Aha şurada aşağıda bir dal var. Az atıştıralım. Çok yiyince de midemi bozuyor ya. Manisa'da kirazlar çoktan bitti. Burada daha yeni eriyor. Böyle süs meyve niyetine ekiyorlar burada bahçelerin kenarına. Ağaçları budamıyorlar, büyüyüp gidiyor. Kavak gibi kocaman kiraz ağaçları gördüm. Ya hadi gidelim. Üzerine biraz da dut. Hadi bakalım, mide oldu çorba. Olmuş tutlar abi artık. Bu duttan buralarda görmemiştim. Hep kara dut vardı. Bu bizim Manisa'daki evdeki duta benziyor abi. Mor dut, beyaz dut. Hadi gidelim. Dostlar, yol devam ediyor. Gel kız buraya. Sen de geri geri yürü. <laughs> Arada böyle tatlı yokuşlarda geri geri bacaklarını, arka kaslarını çalıştırıyorum. İyi geliyor abi. Dinlendiriyor bir nevi. Tabii tehlikeli ama çok kısa bir süre. Böyle yapıyoruz.
Geldik sayılır abi. Vericilerin olduğu yere geldik, tepeye. Onun arkası ilçe merkezi. Devam ediyoruz. Tepe noktaya geldik. Telefon full çekiyor. Çünkü vericilerin dibindeyiz. Aşağısı Doğanyurt 1.7 kilometre diyor. Ama yol böyle bir dereye doğru giriyor, sonra tekrar çıkıyor. Yani şuralardan görünür muhtemelen ağaçlar kapatmasa. Şuranın sahili güzel deyip durdular birkaç kişi ama yağmur da geliyor abi. Gidelim oraya. Yetişelim. Yağmur gelmeden. Eğer sahilde de şöyle üstü kapalı bir yer varsa deme gitsin. Haydi gidelim abi. Küçücük bir ilçe şöyle. Hadi gidelim. Oo, ondan sonra rampalar var abi. Biz aşağıda yatalım, dinlenelim. Yorgun argın rampalar kesmiyor gözünü. Sahili güzel diyorlar. Bir bakalım, buradan pek bir şey belli olmuyor ama. Yine bir dere ve denizle buluşması. Sopa düştü. De gidek. Doğanyurt'a iniyoruz. Yağmur başladı. Durup üzerime yağmurlu giysem mi diye düşünüyorum. Az daha böyle ince ince ıslanıp aşağıda bir yere sığınsak mı diyorum. Hiç durmadan gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Dostlar, Doğanyurt'a indik abi. Küçük şirin bir yer. Standart yine köpekler bize başladı avlamaya. Güzel bir nehir var, çay var burada denize karışan. Şöyle gidelim bir kahvehane falan merkezinde. Sonra da sahilinde yatacak bir yer bulalım. Dostlar, köpeklerle birlikte şöyle çarşısı bu taraf dediler. Bir bakacağım. Bir sulu yemek, bir lokanta varsa atıştıracağım. Sonra da sahilde kamelyalar var dediler. Oralara bakacağız. Hadi bakalım bir yer bulalım, oturalım. Dostlar, çarşısına girdim abi. Küçük bir çarşısı var. Bir lokanta buldum, yemek yedim.
Sağ olsun bir de üzerine çay ısmarladılar. Kahve falan gitmedim. Şimdi yağmur da biraz durmuşken şöyle asma köprüden geçiyorum. Üst köprüden bu yana geçtik. Şimdi tekrar karşıya. Liman bölgesinde kamelyalar var dediler. Kamelyalar görünüyor buradan. O kamelyaların içine kurabilirsek çadır kurarız. Kurmazsak bir bakalım yani, gideceğiz. Çay bahçesi de varmış bu tarafta. Karşıda görünüyor sanki. Şöyle yine nehrin denizle buluşması abi. Çay yukarıdan böyle akıp gelir. Güzel küçük şirin bir ilçe. İlçemsi diyelim yani. O yerler kayıyor abi. Neyse, sözü fazla uzatmadan gidelim bir oturalım. Şehrin içini, çarşısını yarın giderken gösteririm. Hadi bakalım. Evet abi, yolculuk bugün burada bitti diyelim. Saat 6 civarı galiba. Bir bakmak lazım. Şeylerin dibindeyiz. Vericilerin hemen altına geldik. Saat tam 6, evet. Şimdi şurada bir çay bahçesi var abi. Beni gördü. Hello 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 falan, turist zannetti tabii önce. Ben de hello dedim. Sonra işaret yapıyor. Yatacak yer mi arıyorsun gibisinden böyle böyle yapıyor. Dedim selamun aleyküm dayı. Hiç yorma kendini. Ben dedim burada kamelyalar olduğunu duydum, buraya geldim. Ya diyor işte oraya dağdan taş düşer maş düşer, bak ben sorumluluk almam. İleri başka bir yere kur, şu ağacın altına kur, şuraya kur, buraya. Ya dedim abi Kastamonu burası. Ayı çıkabilir, taş düşebilir. Sıkıntı yok dedim. Biz nerelerde çadır kurduk. Şöyle şimdi burada 2-3 tane kamelya var. Bir böyle küçük içinde oturmak için bank olan bir yer var. Çantalarımı koydum. Böyle büyük içi boş olan var. Bir de şöyle etrafı kapalı olup yine içi boş olan var. Şimdi ikilemdeyim. Etrafı kapalı olup da içi boş olanı yerler fayans, kirli. Çadır mı kurayım içine? Çadır kurduktan sonra dışarıya da kurarım abi. Çadır kurmak istemiyorum yarın hızlıca yola devam etmek için. Yoksa buraya böyle çadırın alt tentesini serip üzerine met açayım. Yerde mi yatayım? En azından kapalı, rüzgar almaz.
Veya orada bankın üzerinde uyuyayım. Öyle onu değerlendiriyorum abi. Çünkü dedim ya daha önce de, artık çadır kurmaya, kaldırmaya üşeniyorum yani. Yol devam ediyor. Yola devam etmemiz lazım. Çünkü tamam böyle şu an planımız yok ama küçük küçük hedeflerimiz olmak zorunda. Mesela bu yaz bitmeden Karadeniz'i bitirmek istiyorum. Ki bir dahaki yaz Karadeniz'e aradan çıksın, doğuyu yürüyelim bir dahaki yaz. Kışın Akdeniz gibi planlarım var. Yani Artvin'e kadar varıp kış gelmeden, tabii biraz zor ama bakalım. O yüzden hani çok da oyalanmak istemiyorum. Kendimi yormadan belli bir tempo içinde koskoca Karadeniz var abi önümüzde. Her neyse, mevzu uzadı. Bugün buradayız bir şekilde. Yarın gider miyiz, kalır mıyız? Gitme taraftarıyız ama belli olmaz. Yarın ola hayrola diyelim. Yeni yollarda, yeni günde görüşmek üzere. Bugün söylemedim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Yarın görüşürüz. Haydi bakalım. Seyyah yatar.